Geçen hafta pazartesi günü T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu büyük bir şevkle bahisçi hakemler dosyasının kapağını kaldırdı. Kapağın altında kalan Süper Lig hakemi Zorbay Küçük oldu. P F D K'ya sevk edildi. Diğer yüz kırk dokuz hakem hakkında en az sekiz, en fazla on iki ay olmak üzere hak mahrumiyeti kararı alındı. Küçük'ün dosyasının incelenmesine devam edilmesi kararı çıktı. Küçük kendinden çok emindi. Küçük ise geçen hafta avukatı ile beraber itiraz etti. Açıklamasındaki ifadeler dikkat çekti. Hakemlik kariyerim boyunca ve öncesinde hiçbir bahis sitesine üye olmadım, hesap açmadım ve hiçbir spor dalıyla ilgili bahis oynamadım. Bahis hesaplarından şikayetçi oldum. Benim adıma Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaram ile açılmış bu hesaplar. yirmi T L L I K B O N U S L A oynandı. Küçük'ün savcılık talebi sonrası incelenen bahis hesaplarıyla ilgili yeni gelişmeler ortaya çıktı. İki farklı bahis sitesi üzerinden yirmi T L'lik hoş geldin bonusu ile oynanan iki kuponun kaybettiği belirtildi. Hesaba bağlı olan telefon ve banka bilgilerinin hakem Zorbay Küçük'e ait olmadığı ortaya çıktı. Bundan sonra neler olacak? Bu dakikadan sonra muhtemelen şu gelişmeler yaşanacak: bir. P F D K, Küçük'e ceza vermeyecek. iki. Başsavcılık Küçük'ün davasını düşürecek. Suç duyurusunda bulunmayacak. üç. Küçük, T F F ve Başkan İbrahim Hacıosmanoğlu aleyhine maddi manevi tazminat davası açabilir. dört. Küçük kendisi aleyhinde atıp tutan sosyal medya, T V ve internet sitelerindeki yorumcular hakkında sürek avı başlatacak. Hepsi aleyhine yüklü tazminat davaları açacak.